Günaydın arkadaşlar. Evet, dün gece böyle bir yere kamp atmışım. Atmışım diyorum. Çok karanlıktı. Şurası bakın biraz düzlük bir bölüm. Ama hafif eğimliydi. Çok hafif ama çok değil. Bakın şu güzelliğe bakın ama. O ağaçlara bakın. Göl kenarı çok dolu, şimdi göstereceğim size zaten. Bakın böyle. Biraz daha uzak bir yere kamp attım. Hadi bakalım gölün oraya gidelim şimdi. Oh, şu güzelliğe bakın ama. Evet. Şu anda Büyük Gölün dibindeyiz arkadaşlar. Burası Yedigöller. Tam 7 gölden oluşuyor. <laughs> Şansa bak. Yedigöller suyun altından hepsi birleşiyormuş. Ve böyle harika bir yer yeşilliğin içinde. Ama hafta sonları çok kalabalık. Şimdi bile saat 6'da, 6.30'da yavaş yavaş hafta soncular gelmeye başladı. Yani bir teyze grubu geldi, fıtı fıtı konuşuyorlar. <laughs> Şimdi böyle biraz keyif yapalım. Oh. Oh. Çok güzel be böyle. Allah. Nefes almayı özlemişiz vallahi. Şimdi ne? Biraz sonra şöyle bir koşarım. Bak fıtı fıtı konuşuyorlar gene.
Oh, çok keyifli be. Benim çadırım şunun arkasında arkadaşlar. Evet, burası Büyük Göl işte arkadaşlar. Demin de drone'la gösterdim zaten. Az daha suya iniyordu drone. <laughs> Oh bakın. Aha, bir şey atladı, balık atladı. Burada bu arada balık da avlanabiliyor. Uf, ama hava mis gibi mis. Hadi biraz koşalım. Evet, sabah koşumuzu burada yapalım. 10 kilometrelik bir rota attım. Buranın uzun parkuruymuş, yürüyüş parkuru. Orayı koşalım biz. Ne yapacağız? Yürüyerek mi gezeceğiz Yedigöller'i? Evet, şimdi merkeze gidiyorum. Daha sonra buradan gelip koşmak isteyen olursa aynı noktadan başlayabilir diye. Gerçi çadırı da hemen dibine atmışım. Of, baksana ne güzel ya. Sabahları hafif serin arkadaşlar. Gece de serindi. Tabii şu anda Ağustos ayındayız. <laughs> Yani biraz daha kışa gelirseniz bayağı serin olabilir. Hadi bakalım. Evet, burada otoparkın oradan başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, şimdi Derin Göl'ün oradan geçtik arkadaşlar. Oh bakın ya.
Evet, şimdi çizdiğim rotanın dışına çıktım arkadaşlar. Burada güzel bir patika var şöyle. Ah. Vay be. Şelale varmış burada. Burada gülen kayalar varmış. Uf, baksanıza şuraya ya. Çok da rotaya bağlı kalmamak lazım bazen. Buradan yukarı doğru gideriz. Şu gülen kayalara bir gidelim. Vay arkadaş, ağaç yıkılmış. Vay be. Evet, gülen kayalar burasıymış. Uf, ulan üstümüze düşecekmiş gibi. Vay be. Doğanın içinde koşmak harika bir şey. Burası böyle gidiyor. Arkadaşlar şu anda cennette gibiyim yemin ediyorum. Oh. Oh, bakın şuraya. Tam böyle böyle diyorum ya, ayı çıkacak şimdi karşıma, göreceğim yine. Sürekli ayı uyarıları var çünkü. Gerçi sabahın köründen çıkmaz herhalde. Peki burada sürekli tabelalar var. Biz şimdi şelaleyi uzaktan gördük. Bunları gördük. Dilek çeşmesi varmış orada. Devam. Şu anda rotaya da girdik arkadaşlar. Burada başka bir araçların olduğu yere geldik. Burası daha sessize benziyor. Evet, burası Kuru Göl. Kuru. <laughs> Burası gölmüş eskiden. Evet, Kuru Göl'e girdik.
Evet, Kuru Göl'ün yanında hemen bir göl daha var. Burası Nazlı Göl'müş. Burası sanki daha sakin. Öyle buradan bir patika daha bulduk. Buradan devam edelim bakalım. Oh, burada da bir göl var. Ama rota çok karıştı arkadaşlar. <laughs> Tekrar gittiğimiz yerlere de geliyoruz. Öyle. Öyle patikalara girip çıkıyorum bakalım. Burası Sazlı Göl'müş. Oha. Öyle bir göl. Kurbağalar var. Gölün ilerisindeki patika bitti. Dönelim. Ormana giriyor. <laughs> Çok da şey yapmamak lazım. Koşacağız diye. <laughs> Kaptırmayalım. Ama gelin arkadaşlar. Burada güzel böyle bir hafta sonu geçirilir valla. Böyle bir yol da var. Şimdi bu yoldan gidiyorum. Gidiyorum dedim, bitti yol. Ha, otobüsler buraya gelip buradan dönüyor. <laughs> Otobüs yoluna girdik. Oh, şu ağaçlara bakın. Evet, şu anda 35 dakika oldu ama 3 kilometre. <laughs> Etrafa bakmaktan koşamadık. Bak bak bak. İnsan bir tırsıyor da böyle garip garip sesler duyunca. Oralar iyice jungle yani. Derken gördüm. Yukarıda bir seyir tepesi var. Bu yolu takip ettiğimizde oraya bir çıkayım ben. Orası buradan yaklaşık 4 kilometre ama sadece yokuş. Biraz tırmanalım. İşte burada su kaynakları var arkadaşlar öyle. Oh. Buz gibi su valla.
Harika tırmanış. Güzel eğim. Mis gibi doğa. Güneş var ama yok. Mis mis. Sizi bilmiyorum ama ben bu sportif doğa kampçılığını çok sevdim. Bak ne güzel. Sportif doğa kampçılığı vlogları. Baksanıza şuraya. Oh. Vay arkadaş. Tırmandığını hissetmiyorsun. Bakın. Böyle tabelalar var. Burası köpek çıkmasından en az korktuğum yer. Yani köpek çıkacak diye korkmuyorum çünkü ayı çıkabilir. <laughs> Ne bileyim başka kurt çıkabilir. <laughs> Başka sıkıntılar var. <laughs> Geyik de çıkabilir tabii. Devam yukarı. Uf, şunlara bakın arkadaşlar. Oh. Şurada fotoğrafımız olmasın mı? Evet, bu ağaç çok ormanın içlerine giriyor. <laughs> Tırstım. <laughs> Kimsecikler yok. Tek başımayım. <laughs> Hiç gerek yok. <laughs> Evet, tırmanışa devam. Evet. Atmaca Seyir Tepesi. Bakalım nasıl bir yermiş. Bakın büyük göl. Oradan koşarak geldik. Harika. Ben buradan geçerken dün acaba şurada durayım mı? Bakayım mı dedim. Seyir tepesi nasıl, buradan drone mu uçurulur falan. Drone uçurmaya gerek yok. Al işte. Ertesi gün koşarak çıktım. Yaklaşık aşağısı 3,5-4 kilometre falan. Milli kampa girişten tam 1 kilometre sonra bu seyir tepesine ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Atmaca seyir terası. Burada asfaltın oraya kadar geldim arkadaşlar. Bundan sonrası zaten park bitiyor. Şimdi döneyim. Saat 10 olmuş. Tam 7.7 kilometre. İnişle beraber 10-11 falan olacak işte. Oh, hadi bakalım mis. Ama güzel irtifa aldık. 500 metre tırmanmışız.
Bir aydos yapmışız. Evet, şimdi kahvaltı zamanı. Harika ortamda koşumuzu yaptık sabah. 2 saat 12 kilometre civarı. En son da bir de Büyük Göl'ün etrafında döndüm şöyle. Mis gibiydi vallahi. Buralara gelin. Şimdi kahvaltı zamanı. Suyumuzu ısıtıyoruz. Kahvemizi yapacağız. French press bu biliyorsunuz. Kahvaltıda ne var? Yumurta var. Peynir var. Burada bakın. Getirdim mis gibi. Kaşar peyniri, zeytin. Oh, beyaz peynir. Burada mükellef bir kahvaltı yapacağız. Zaten kahvaltıda ne olduğu önemli değil. Şu ortamda ne yerseniz yiyin harika gelir. Onun için bu tür dağlara, bu tür kamplara çıkın. Zaten bu Covid'den dolayı bol bol artık buralardayız. Ben daha çok daha sık vlog yapacağım. Şimdi bu Yedigölleri tam gösteremedim size. Çünkü Ordu'ya giderken uğramak amaçlıydı. Buraya böyle güzel bir 3 gün 4 gün falan gelmek lazım. Her yerini şöyle güzel görmek lazım. Büyük turu var bunun. Onu yapmaya çalıştım da ben bir türlü bulamadık o yolları. Koşarken zor oluyor tabii. Oh, bu arada kaynadı mı suyumuz? Kaynıyor vallahi. Mis mis. Yani çıkın bence. Yani kamp yapmak o kadar zor bir şey de değil. Buralar çok tehlikeli yerler de değil. Evet, her yerde ayı var falan deniyor da. Vallahi dünkü o çok ses çıkaran ayılardan sonra öbürleri gözükmüyor bile size. O yüzden sıkıntı yok. Evet, suyumuz ısındı. Bakın ne güzel ortamlar. Bakmayın elektrolit yazıyor, içinde kahve var. <laughs> Kahvemizi yapalım önce. Suyumuzu ısıttık. O bir hazır olsun. Oh, şöyle. Oo. Tamamdır. Şimdi French press'imizden şöyle hazırlayalım. Bu biraz sonra 4 dakika sonra olacak. Yumurtalarımızı yapalım. Bu arada daha sonra su ısıtırız. Bu arada bu kamplarda arkadaşlar yapacağınız ilk şey çöp torbası olsun. Yani çöp torbasını mutlaka hemen açın. Çünkü doğada çöp bırakmıyoruz kesinlikle. Şimdi hemen yumurtalarımızı çıkaralım şuradan. Bir tane yumurta kırılmış. Onu hemen uzaklaştırıyoruz. Çöp torbasını tabii ki. Oh.
Bu Jetboil'de ateş biraz fazla olduğu için arkadaşlar böyle hızlı hızlı yapmak gerekiyor. Oh, bakın oldu bile. Yumurtamız hazır. Üzerine kaşarımızı atalım şöyle. Bu da böyle erisin. Bakın mis gibi oldu. Evet, buraya kadar gelip mental olarak yenilenmişken şöyle mis gibi oksijende hücreleri de yenileyelim arkadaşlar. Oh, şöyle kolajenimizi hazırlayalım. Biliyorsunuz 25 yaşından sonra arkadaşlar kolajen herkesin kullanması gereken bir şey. Hazır burada böyle mental olarak yenilenmişken hücreleri de yenileyelim. Ben düzenli olarak her gün kullanıyorum. Özellikle sporcular için de çok önemli. O hücre yenileme sakatlıkların düzelmesinde, toparlanmanın hızlanmasında çok önemli. Ama kolajen proteini normal protein gibi bir şey değil. Neyse onları sonra anlatırız. Şimdi mis gibi kahvaltımızı edelim. Bu arada ben bunları günde tabii bir tane içiyorsunuz. Yani 10 gram kolajen alıyorsunuz. Böyle güzel meyve suyu yerine de geçiyor açıkçası. Oh, hadi bakalım. Hadi bakalım şimdilik. Ben kahvaltımı edeyim. Sonra toparlanırız. Yavaş yavaş Ilgaz'a doğru gideriz. Buraya Yedigöllere daha sonra kız arkadaşımıza falan geliriz. Öylesi daha keyifli olabilir. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Harika olmuş. Peynirimizi de açalım. Zeytinlerimizi de açalım.